Tarihin en sapık kralları, onlar güçten fazlasını istediler. Şehvet, işkence ve kanla anıldılar. Roma İmparatoru Caligula, kendi kız kardeşleriyle birlikte oldu. Atını konsül yapacak kadar aklını yitirdi. Halkın eşlerini zorla saraya topladı. Sonunda, kendi askerleri bile bu sapıklığa dayanamadı. Ve onu öldürdüler. Karısını döverek öldürdü. Sonra ona benzeyen bir erkeği hadım ettirdi ve kendine eş yaptı. Roma yanarken, sahneye çıkıp şarkı söyledi. Halk açlıktan kırılırken, o şehvet ve gösteri peşindeydi. Bu sapıklığın adı tarihe kanla yazıldı. Binlerce insanı, diri diri kazığa oturttu. Ormanlar, çığlıklarla doldu. Kimi zaman yüzlerce kazığı aynı anda yaktırdı. Ve bu vahşetten zevk aldı. Onun işkenceleri, yüzyıllar boyunca kabus oldu. Moskova'da halkın nefesi onun adını duyduğunda kesiliyordu. Korkunç İvan, öfkesinde kendi oğlunu bile öldürebilecek kadar acımasızdı. İşkenceyi eğlenceye dönüştüren bu çar, tarihe korku olarak kazındı. 4. Charles, aklını yitirmişti, kadınları sarayına kapatıp şiddetle eğlendi. Ya da Timur, zaferlerini korkunç yöntemlerle kutluyor, düşmanlarından topladığı kafalardan kuleler inşa ediyordu. Tarih, sadece güç değil, sapkınlık ve dehşetle de yazılır. Güç ve sapkınlığın sınırlarını zorlayan krallar. Hangisi sizi en çok şok etti? Yorumlarda yazın ve fikirlerinizi paylaşın. Daha fazla tarihsel sır ve karanlık hikaye için kanala abone olmayı unutmayın.